Gecenin ortasında 37.000 feet yüksekte uçaktaki yolcular kabinden gelen derin bir uğultu duydu. Bir hostes panik içinde arka tarafa koştu ve uçağın arka kapısının hafifçe aralandığını gördü. Rüzgar kabinin içine uğuldayarak doluyordu. Ama daha da korkutucu olan kapının önünde hareketsiz duran bir yolcuydu. Yüzü tamamen bembeyaz ve gözleri kapalıydı. Hostes kapıya doğru yaklaşırken o yolcu bir anda ortadan kayboldu. Kapı tekrar kapandı ve uçak iniş yapana kadar kimse o koltuğun boş olduğunu fark etmedi. Peki siz bu manzarayı görseydiniz ne yapardınız?